Merhaba sevgili Oğlak Burçları ve yükselen Oğlaklar. yirmi sekiz Ağustos üç Eylül arasındaki enerjileri okumak için buradayız. Sizler de lütfen benimle niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru bir rehberlik yapmayı niyet alıyorum. Niyetinizle alakalı bir e, renk, bir e, görsel, bir ses, kelime neyse mutlaka bilgi verecektir. Genel bir okumadır. E, aşk, iş, kariyer, sağlık hepsiyle alakalı bilgi alabileceksiniz. Evet. Bu hafta e, Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Enerjilerin e, biraz sıkışık olduğu bir hafta geçireceğiz. Bu dolunay e, Balık burcunda gerçekleştiği için ağlama krizleri olabilir. Biraz du- duygusal sıkışmalar hissedebilirsiniz sevgili oğlaklar. Bunların gelip geçici olduğunu unutmayınız. Ayrıca tüm gezegenler geride, Merkür, Venüs e, gerideyken <laughs> Satürn de e, sopasıyla dolaşıp duruyor ortalıkta. O nedenle hayatımıza yeni alacağımız insanlara dikkat edelim. Güven konusunda herkese güvenmeyelim, sırlarımızı kimseye vermeyelim. Eski sevgililer gelebilir. Hadi neyse onları tanıyorsunuzdur ama hayatınıza yeni alacağınız insanlara karşı mutlaka temkinli ve tedbirli olmanızı öneriyor bilenler. Evet sevgili oğlaklar. Enerji kartlarımızı da çekelim. Aşk, iş, kariyer, sağlık, umutlar, hedefler, bir ses, bir kelime, bir sayı, bir görsel mutlaka size bir bilgi verecektir arkadaşlar. Sevgili Oğlak burçları. Oğlak burçları bu sene, bu seneye kadar değil mi? Şu, bu döneme kadar e, oldukça sıkıntılılardı. Biraz e, çok derin e, insanlar oldukları için etrafla biraz uyum konusunda sıkıntılar çekiyordu oğlaklar. Ancak onu yavaş yavaş aştılar. Aştıklarını düşünüyorum. Evet. Güzel olan kolaylıkla gelsin hayatlarınıza sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Başlıyoruz bakalım. Aa.
Oğlakların hayatında da <laughs> can acıtıcı e, bir senaryonun geçtiğini görüyoruz. Evet sevgili oğlaklar. Canınızı çok sıkan e, bir konuyla alakalı korktuğunuzu söyledi kartlar. Takdir edilmek istediğinizi. Aa, çok güzel. Burası güzel. Bakın aşkla ilgili bazı korkularınızın olduğunu, eğer aşkla ilgili e, niyet almışsanız bu okumayı dinlerken, diyor ki e, genel olarak kartlar. Evet. Aşkta sıkıntılar var Oğlak Burcu. Biraz iletişim kurmakta, e, belki kendini ifade edebilmekte, e, çok derin düşünüp de aslında yüzeysel olarak da ifade edememek gibi bir e, sıkıntıları vardır Oğlak Burçlarının. Çünkü çok derin insanlardır. Çok, çok canım acıyor ve huzurlu olmak istiyorum. Bir kere daha mı görüşsek? Belki birisiyle ayrıldıysanız eğer partnerinizle, e, sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, bununla alakalı bir görüşme gözüküyor. Yani canınız, canınızı yakan bir görüşme. Bu eğer iş patronunuzla ilgili bir görüşme ise de, canınızı acıtan bir görüşme ise de, e, bu görüşmeyi yapmaktan korktuğunuzu, olumsuz bir cevap almaktan korktuğunuzu söylüyor. Yani aşk, ilişki konusu da olsa, iş, kariyer konusu da olsa bu görüşmeyi yapmaktan e, çekindiğinizi, korktuğunuzu, hatta bir hayli e, çekindiğinizi söyledi. Ancak bunu yaparken de karşı tarafla ilgili çok da olumsuz olmayınız. Karşı tarafın size karşı hoş duygularının olduğunu, terslemeyeceğini, yani eğer ters, tersleneceğinizi düşünüyorsanız da bir görüşme konusunda e, size karşı daha yumuşak enerjilerde olduğunu söyledi kartlar. Biraz daha sabırlı, size karşı sabırlı, e, daha naif, daha hoşgörülü olacağını söyledi kartlar. Bunları yapmadan önce bu görüşmeye iş ya da işte patron olsun, iş ya da sevgili olsun, bu konuyla alakalı görüşmeyi yapmadan önce ilk önce bir kendini bir soyutla, geri çek ve dinlen dedi kartlar bu hafta. Takdir görmek istiyorsun etrafından, özellikle başarılarına takdir görmek istiyorsun. Özellikle iş hayatında buradaki iş arkadaşı ve takdir kartından kartını görünce de şuradaki konunun evet patron görüşmesi olabilir, kariyer hedefi olabilir dedik. Ya da e, öne çıkmak istemeniz, ilişki konusunda da e, partnerinizin sizi takdir etmesini istiyorsunuz ya da e, arkadaşlarınızın iş konusunda, patronunuzun iş konusunda sizi takdir etmesini istiyor, istiyorsunuz. Ancak e, nazar enerjisi de var arkadaşlar. İlişkiniz olsun, iş olsun, nazar enerjisi de var. Buna karşı da kendinizi İşte duayla, meditasyonla korumanı istedi. Düşük frekanslar olabilir etrafında. Herkes işte iş arkadaşlarım da mutlu olur, beni de alkışlarlar diye düşünürken bir taraftan da kıskançlık çanları çalabilir etrafınızda. Güven, e, güvenli alanınızdan çıkmamanızı, biraz daha orada beklemenizi, çıkıp çıkmasam mı, acaba bu işi değiştirip değiştirmesem mi veya bu sevgiliden ayrılıp ayrılmasam mı gibi sizi ikiliklere düşüren konular hala sizi e, dengenizi bozmaya bozuyor ve hala bu şekilde bu haftada e, gel gitti duyguların devam edeceğini söyledi sevgili oğlaklar. Bu konuyla alakalı profesyonel yardım almanı, almanı bir ilişki danışmanından e, yardım alabilirsin. Eğer bu işte İş yerinde arkadaşlarınla olan bir sıkıntı ise de bir üstünden yardım alabilirsin. Eğer aileyle ilgili konuysa da yine eşinle veya partnerinle oturup konuşabilirsin. Alamıyorsanız da bir evlilik danışmanına gidebilirsiniz. Kıskançlık nedeniyle başlamışsa bu sorunlar, bunların çözülebileceğini söyledi. Yani umutsuz değil, korkuyorsun, endişelisin. Bu işten e, sıyrılırken böyle hani yere düşersin de bir toprak kum aldı kalktı. Yani bir avuç kumla kalktı derler ya, onun gibi. Düştükten sonra bir avuç kumla kalkmak istiyorsun. Evet, kalkabilirsin dedi. Ancak ikilemlerden kurtulmalısın. Bu ikilemler senin denge, dengeni şaşırtıyor dedi. Acaba şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi yapsam? Ee, kesenin bir tarafına bakın, bir yere adım attığınız zaman diğer tarafı ihmal ediyorsunuz. Diğer tarafa yükünüzü verdiği zaman da e, diğer tarafı ihmal ediyorsunuz. Böylece e, bir türlü kararsızlık sizin peşinizi bırakmıyormuş. Ancak sağlam adımlar atarsan bu uzun vadeli olur dedi. Uzun vadeli ve köklü bir iş olabilir. Mesela terfi istemişseniz de uzun süre o koltukta oturabilirsiniz. Yeni iş başlangıcıysa da e, bu ikilemlerden kurtulduktan sonra, yani özel hayatınızla iş hayatınızdaki dengeyi sağlayamadıysanız da bunu sağladığınızda köklü, sağlam bir durum sizi bekliyor dedi kartlar. Burada nereye? Şuraya nazarın üzerine çekelim bakalım neymiş bu kötü frekans diyelim. Oğlak Burcu'nun üzerinde ne varmış? Ne varmış? Hmm. Bakın. Oğlak burçları derin insanlardır dedik, yani durgun sular derin akar diye. Durgun durgundur ama derinden çok fırtınalar kopsa da bunu belli etmez e, Oğlak burçları. Diyor ki bunu yüksek sesle söylemelisin. Yoksa biraz ruhsal bunalıma girebilirsin. Çünkü etrafında sana karşı nazar enerjileri var. Onun içinde yani çekemeyenleriniz de, nazar edenleriniz de, kıskananlarınız da varmış etrafınızda. Bunun içinde dua, meditasyon ve bir süre bu çevreden soyutlanmak, uzaklaşmak size iyi gelirmiş sevgili oğlaklar. Evet. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Ayrıca e, bunlar kolektif armağan okumalardır. Özel okumalar için Instagram'dan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.